Alican. Nasılsın oğlum?
Bugün yavrular doğdu. Şimdi yavruları göstermeye gidiyorum.
Bir dakika. Sen yavruların yerini bilmiyorsun. Bulabilecek mi?
Bilmiyorum.
Eh.
Bugün
Bulabilecek mi? Kendine güveniyor musun?
Evet, bulacağım.
Hadi bul bakalım. Fazlıcan. Hadi yavruları bulun bakalım hadi. Anne nereye doğurmuş? He?
Bulacağız. Çok kolay.
Hadi bakalım.
İleride mi?
Ha, aşağıda bir yerde. Hadi bakalım.
Ya eski yerde.
Bakalım bulun bulabilecek. Ben yerlerini biliyorum.
Ben komando eğitimi aldım.
<laughs> Hadi bakalım.
Bulabilirim.
Arkadaşlar. Bakalım bizim pehlivanlar yavruları bulabilecek mi? Nasıl bir yere doğurmuş olabilir düşünün.
Yukarıda mağara gibi bir yer vardı ama yukarıda.
Buralarda bir alt tarafta bir yerde o atıyor vereyim size. Hadi bakalım.
Ay ben biliyorum. Lan bu ne? Dinozor kemiği mi?
Kemik getirmişler. Alican hadi göster kendini.
Buldum. Şura. Dur, orada değil mi? Şuranın içi olabilir.
Nere?
Buranın içi.
Bak şurayı kazmış ama yavrulamamış. Görüyor musunuz?
Hı.
Alican?
Buldum.
Aa, bak böğürtlen var.
Ara. Orada.
Ne?
Orada.
Nerede?
Köpek var.
He, anneleri o. Tamam, buldun annelerini.
Biliyorum orayı. Burası.
He?
Burası. Ana yavru var.
Harbi mi? Harbi mi la?
1, 2, 3, 4, 5 tane yavru var.
Aferin size. Vallahi kızım. Haniler? Aha, buradalar, buradalar.
Bu
Maşallah.
maşallah kızıma.
<laughs> Alican, buldunuz da.
Ben şurayı sanıyordum.
Ay maşallah. Evet, güzel bir in yapmış değil mi? Maşallah. Alican buldu şimdi. Bak.
Buraya
Maşallah maşallah arkadaşlar. Altın dişi
Baderik yemeğe gidelim.
burada yavruları dünyaya getirdi. Herkese selamlar, saygılar.
Baba bu ne meyvesi?
Bakayım, onu yeme.
Niye?
Gel ben size göstereyim. Gel yenecek meyveler.
Zehirli mi?
Onu bırak. Yılan yemiş o. Evet, gelin bakın ne var. Bakın burada gelin.
Şu ağaca bir bakın ağaca.
Aa! Bu ne?
Yabani erik. Karamuğun büyüğü görüyor musun Alican? Hadi bakayım toplayın. Oğulcan'a da götürün. Ben kaç günden beri bunları kimseye yedirtmedim. Siz yiyeceksiniz diye. Harika. Bak bunu toplarsan suyundan meyve suyu yapabiliriz.
Bir kez toplamıştım, onu dondurma yaptım.
Arkadaşlar bu karamuk dediğimiz ama karamuğun nasıl söyleyeyim farklı bir cinsi. Çok iri. Mayhoş tatlı bir tadı var. Benim en sevdiğim meyvelerin başında geliyor.
Ama çok güzel.
Al şunu ye bakayım al.
Çok ekşi.
Aha büyük vereyim bir tane sana.
Bana.
Al. Dur, bu sana başka vereyim. Al sana da büyük vereyim. Al. Yiyin bakayım. Akşam yemeği bugün burada, tamam mı? Tamam mı Alican?
Tamam.
Heh, arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun.
Bir tane daha yer doğurdu galiba.
Yok, şöyle bir şey yapalım. Biz de. Herkese selamlar, saygılar. El salla. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.